Pir böylece kendi sevincini Zühre'den daha üstün görüyor. Ve diyor ki, Zühre yıldızı bile benim neşeli namelerimi çalıyor. Burada da güzel şataat yapmış Hazreti Pir. Evet. Zaten hangi hoş vardır ki nahoş olmamıştır? Yahut hangi tavan vardır ki yıkılmamış, yere serilmemiştir? Hangi tavan vardır ki eskir, çöker gider? Hangi mamur edilmiş bir ev vardır ki zamanla çöküp gider, dağılır, harabe olur gider? Bir bakarsın ki mamurdur her şey. Bir deprem olur, yıkılır gider her şey. Bir bakarsın ki insan çok mamurdur. Bir hastalık vurur, hiçbir şey kalmaz. Ne güzelliği kalır, ne gençliği kalır. Ne derdi kalır, ne gamı kalır, ne kaseveti kalır. Toprağın altına çöker gider. Veyahut da bakarsınız evlere, 20 yıl, 30 yıl sonra dökülür gider, çöker gider. Bir bakarsınız ki bağlık, bahçelik yer, bakanı kalmaz, ölür gider sahibi. Arkasından gelenler onlara da itibar etmez.